Merhaba herkese, iyi akşamlar. Ee, Zoren günlük grafik, şu çizimleri bir kaldırayım. Yani Zoren'e e, Mart'tan beri aslında ben bıktım. Düşüyor, şey Mart demişim, Ocak'tan beri. E, yirmi beş Ocak'ta herhalde o tepe orası olması lazım. yirmi beş yirmi altı Ocak mıydı? yirmi bir Ocak. E, yani o tepeden beri hakikaten hiç bitmek bilmeyen bir düşüş trendi. Yani burada yirmiyi kırdı, sekizi kırdı, elliyi kırdı ki elli önemliydi. E, iki yüze geldi ya de orada bir takılır mı? Bir gün durdu. Ya bir kere temas edip ikinciye gene kırdı. Yani bir kere temas ediyor e, Zoren açıkçası bir desteğe. Ondan sonra ayıla bayıla ikinci temasta bugüne kadar hep kırdı. Geldiği noktada bir doksan civarlarında e, takıldığını görüyorum. Yani bir kaç burası tam söyleyeyim de. Yani gerçi bir kuruşun iki kuruşun çok önemi yok ama bir doksan ikiden, yani şu sol taraftan bir destek alınmış vaziyette. En azından şimdilik alınmış vaziyette. Biraz aşağıya doğru çizdim ama çok önemli değil. seksen sekize geldi. doksan yapalım. Şimdi burası da kırılırsa artık arkada bir şey var. Ee, şu direnci alırsak bir yetmiş yedi bir seksen civarları bir destek beklenir. Yani orası da kırılırsa zaten iyice zaten tadı tuzu kaçtı da e, bundan öte iyice tadı da tuzu da kaçar. Şimdi e, bugünkü yaptığım mum şey demeyeceğim. Yani bu, bunlar dönüş için bir anlamı olan mumlar değiller. E, ama en azından belki bir düzeltme ihtimalini güçlendiren bir mum oldu. Borsada da yani şeyler gelecek. Bu arada bilançolar gelecek. E, yavaş yavaş o yeni bilanço sezonuna girdik. Burada Zoren tarafından iyi bir haber gelirse onu söyleyeyim. Bu önemli, kıymetli. Yani çarpanları düşürdüyse iyi bir bilanço gelip iki lira, şimdi iki liradan baktığınız zaman çok ucuz kalırsa yatırımcı e, ucuzluğu da kaçırmaz. Bir yerden sonra iştahlanır ve satın almaya başlar. O yüzden iyi bir şey olursa iki lira üç dördün beşin üstünde, iki lira dört veya beş kuruşun üstü, beş kuruşun üstü diyelim, biraz güvenli olsun. beş kuruşun üstünde iki on yediye kadar bir tepki alanı doğurabilir. Yani burada iki on yedinin kırılımı falan öyle hemen rally'e başladı anlamı gelmez. Yani böyle bir grafiği bir ortalamanın üstüne çıkınca düzeltemezsiniz. Ama e, en azından bir yerde bir dengelenmesini beklemek lazım. E, bu alanda yirmi gün üstlerine bir gidebilirse, yani iki on yedi civarlarında bir dengelenme olursa ve yeni bir tepe yaparsa, ki bakın düşerken şunu göstereyim. Şimdi şu düşüşte hep düzeltmeler var. Görüyorsunuz yani gitmiş bir dalga düzeltmiş, gitmiş düzeltmiş, işte gidiyor düzeltiyor. Bunu niye gösteriyorum? Şundan gösteriyorum. Hiç eski tepesini geçebilmiş mi? Geçememiş. Zaten düşüşler böyle olur. Eski tepesini geçse onun adı ya yatay alan olurdu orada. Bir yataylaşma beklenirdi veya grafiğin artık değişmesi beklenirdi. O zaman burada güvenli bir alan aranacaksa bir kere bir defa onu söyleyeyim. E, bu iki yirminin üstü. Yani iki yirminin üstüne bir kapanış Günlük gelip gitmesi çok önemli değil arkadaşlar. Yani çok önemli değil demeyeyim tabii. Böyle bir tabloda artık ona da razı olur. Ee, teknik analiz bile razı olur. En azından bir fitil atsa da yani oraya bir değse belki bir yatay alan yapar. Yani dirençten döndü deriz. Bakalım döneriz, bir doksandaki desteğe bakarız diye düşünür e, ilk önce. Ama üstünde kapanış gelirse asıl o kıymetli. Yani iki yirminin üstüne alacak bir tane kapanış işte o zaman yukarı yönlü bir rally'nin e, başlama ihtimalini güçlendirebilir. Böyle bir şeye imkan tanıyabilir. Tabii bir sonraki dirençte iki otuz beş civarları, onu da söyleyeyim. Öyle bir hareket olursa. R S I, yani burada da R S I ben ölüyorum diyor. Yani otuzdan yukarı kalkamıyor neredeyse. E, ama böyle bir şey, yani öyle bir baskı var ki hissenin üstünde. Normalde siz şöyle yaparsınız. Yani bir algoritmik trade ediyorsanız veya bir teknik tradersanız bunu on dokuzda gördüğü zaman alır yani adam. Şimdi gelir yirmi dört bir alım noktasıdır. Yani on dokuzlar, yirmi yirmi dörtler ama bir türlü oradan kararlı bir şekilde yani ilk dirençte de satmak zorunda kalır. E, baktı dönüyor. Trader der ki ya bu dönüyor, aldık biz bunu ama tepkiyi verdi. E, siyah mumu da yedik burada bir günlük. Bugün diyelim ya bugün yarın. Adam der ki iki otuz üç, e, kes tamam stop. Dolayısıyla R S I'de şöyle bir kalıcı bir ya e, hani aylar oldu artık bir kırkın ellinin üstüne git. Değil mi? Bir hareket e, bekliyor insan, yani olmalı diye düşünüyor. O yüzden yukarı yönlü bir hareket olursa e, biraz önce söylediğim gibi iki yirmi civarına bir temas, bir kapanış ve R S I'de mutlaka ellinin üstü görülmeli ki artık R S I biraz yani hisse güçleniyor diyebilsin, bize o mesajı verebilsin. Yani şimdi tüm bunlar toplandı, dönüşler böyle olur. Yani işte R S I ölür, M A C D ölür, her şey ölür ama bir tane kırılım arar ondan sonra piyasa. O kırılımı aldığı anda bir daha yukarı yönlü trade etmeye başlanır hisse. E, o yüzden bu işaretler önemli diye düşünüyorum. Bunun dışında söyleyebileceğim bir şey yok. Yani özel bir formasyon yok ama delici aşağıda yine bir tepki mumu var. Umarım bu tepki mumu biraz yani şuradakine gibi yarım kalmaz da bu iş e, biraz bir işe yarar ve bir miktar fiyat hareketini yukarı götürür. Herkese iyi akşamlar.